on iki saat çalışmışım, altı yüz kırk dolar para kazanmışım. Ben gece parti zamanlarında yolcu taşıdığım için çok güzel paralar kazanabiliyordum. Evet arkadaşlar, evet. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Uber'in gerçekleri olacak arkadaşlar. Kanıtlı bir şekilde size tek tek her şeyi göstereceğim. Yorumlardan çok sıkıldığım için böyle bir video yapmak istedim. Umarım bu videoda herkes sorularının cevabını alır ve artık bu soruları sormaktan vazgeçersiniz. Yeter arkadaşlar, gerçekten ben de çok sıkıldım. Size bugün tüm gerçekleriyle, yani bildiğim gerçekleriyle açıklamaya çalışacağım ve sorulardan birkaçını cevaplamak istiyorum. Ondan sonra da kanıtlı olarak Uber'de kazandığım, ne kadar kazandım, kaç saat çalıştım, ne yaptım, ne ettim, bunları da size göstereyim. Artık siz de rahatlayın, ben de rahatlayayım arkadaşlar. Uzatmadan videomuza hemen geçelim. Evet. Uber yapmak için Amerika'da birkaç senelik sürücü olmamız gerekiyor mu? Uber yolcu taşımak için tabii ki de sürüş tecrübesi gerekiyor ama hiçbir yemek taşıma uygulamasında sürücü tecrübesi gerekmiyor. Şimdi tecrübelere gelecek olursak yolcu taşımanız için arkadaşlar yirmi beş yaş altı iki yıl sürüş tecrübesi ama Amerika'nın içerisinde istiyor bunu. yirmi beş yaş üstü arkadaşlarında bir senelik sürüş tecrübesine ihtiyacı var. Ve bu da gene Amerika'nın içerisinde arkadaşlar. Hiçbir şekilde sürüş tecrübeleri Amerika dışındaki olanlar sayılmıyor. Açık ve net anlattığımı düşünüyorum. Umarım bu soru bir daha gelmez. Bambaşka bir soru arkadaşlar. S S N ve çalışma izni olmayanlar Uber yapmak için ne yapmalı? Şimdi bu sorunun cevabı yok arkadaşlar. Yani bir şey yapamazsınız. Gerçekten S S N ve çalışma izni olmadan hiçbir şey yapamazsınız Amerika'da. Hiçbir şekilde çalışamazsınız. Kaçak olarak çalışmadığınız sürece yasal olarak hiçbir şekilde çalışamazsınız arkadaşlar. Kaçak çalışmanızı da önermiyorum. Vergilerinizi ödeyin. S S N'iniz alana kadar ona uğraşın. Ondan sonra çalışmalarınıza başlayabilirsiniz. Uber ve diğer yolcu taşıma uygulamalarını o hesabın sahibi kullanabilir sadece. Başka kimse kullanamaz. Çünkü her sürücünün profili gerçek olmalı. Müşteriniz bindi ve sürücü aynı değil. Müşteri sizi ihbar edebilir ve tüm Uber hesabınız kapatılabilir. Bu yüzden bunları yapamazsınız arkadaşlar ve uygulamanın şöyle bir şey var güvenliği sağlamak açısından. Uygulamaya girdiniz ve sürüşe başlayacaksınız değil mi? Sizden yüz tanıma istiyor. Yani yüzünüzün fotoğrafını çekmenizi istiyor ve bu yüzünüzü sizin profil fotoğrafınızla karşılaştırıp sizin olup olmadığınızı kontrol ediyor. Bu yüzden böyle bir şeyler, illegal bir şeyler yapamazsınız arkadaşlar. Hesap kiralama falan da yapamazsınız. Güzel bir soru. Green Card ile gelince ehliyet alıp Uber'e başlayabilir miyiz? Uber'e direkt başlayamazsınız. Çünkü sürüş tecrübeniz gerekiyor. Green Card'la bile gitseniz çalışma izniniz var ama Amerika'da hemen direkt istediğiniz gibi Uber'e başlayamazsınız. iki yıl sürüş tecrübeniz, yirmi beş yaş altı, yirmi beş yaş üstü bir yıl sürüş tecrübeniz mutlaka ve mutlaka gerekli arkadaşlar. Ne olursa olsun, çalışma izniniz de olsun, her şeyiniz olsun. Bu mecburi, bunu yapmanız gerekiyor. Şimdi ekrana bir fotoğraf koyacağım. Kanıtlı olarak göstereceğim diye söze söylemiştim.
Uber'de çalıştığım, kazandığım paraları şu anda ekranda görüyorsunuz. dört hafta çalışabildim zaten. En son iki hafta gördüğünüz gibi güzel para yaptım. Çünkü o zaman Uber yolcu taşıma hesabım açıktı ve yolcu gerçekten taşımak güzel para kazandırabiliyor ama güzel zamanlarda çalışırsanız. İlk girdiğimizde en son hafta kazandığım paraya bakalım. on iki saat çalışmışım, altı yüz kırk dolar para kazanmışım. Ve bundan önceki haftaya bakalım. on dokuz saat çalışmışım, altı yüz kırk beş dolar para kazanmışım. Nereden baksanız aynı parayı yedi saat az zamanda kazanmışım. Burada demek istediğim şu: Amerika'da bu tarz uygulamalarda çalışırken, yani sabit saatlik ücretiniz olmayan uygulamalarda çalışırken bazen çok güzel kazanabilirsiniz, bazen kötü kazanabilirsiniz. Şu etkenler çok büyük. Şimdi sabah zamanlarında yolcu taşırsanız biraz az olabilir. Öğlen zamanlarında taşırsanız biraz daha fazla olabilir. Akşam zamanlarında biraz daha, gece zamanlarında çok daha fazla yolcu bulabilirsiniz. Ee, bu da sizin daha çok kazanmanızı sağlayacaktır. Yani çalıştığınız zaman çok önemlidir. Paraları en çok para kazanabilecek zamanda kazandım. Yani en yoğun saatte ben Uber'imi yolcu taşımaya açardım ve giderdim, çalışırdım. O yüzden böyle fazla. Yani günde on iki saat çalışayım, işte şöyle olsun böyle olsun, yok arkadaşlar. Yoğun zamanları bulup çalışırsanız tabii güzel paraları var ama her zaman yok. Bu son haftada gördüğünüz gibi ben üç gün çalışmışım. Sadece cuma, cumartesi, pazar. Cuma günü iki saat çalışmışım. seksen üç dolar para kazanmışım. Güzel. Ve bir sonraki gün cumartesi günü ve cumartesi günü genelde en yoğun günlerdir ve ben gece parti zamanlarında yolcu taşıdığım için çok güzel paralar kazanabiliyordum. Ve ben akşam saatinden sonra başlamıştım. yedi saat çalışmışım ve üç yüz yetmiş üç dolar para kazanmışım. Oran çok yüksek arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi yoğun saatlere çalıştığımı çok güzel paralar kazanabiliyorsunuz. En sona gelelim. Mesela iki saat kırk iki dakika çalışmışım. yüz seksen iki dolar para kazanmışım arkadaşlar. Neden? Ben çünkü bunları çok yoğun zamanda yaptığım için. Geri kalan haftanın dört gününde gördüğünüz gibi ben hiçbir şekilde Uber yapmamışım. Neden? Uber uygulaması hiç o kadar yoğun değil. Bu kadar güzel paralar kazanamıyorsunuz. Bu yüzden ben sadece hafta sonu seçip hafta sonu çalışıyordum ve on iki saatte işte altı yüz kırk dolar kazanmışsın, işte şu kadar çalışsan şu kadar kazanırsın diye demenizi istemiyorum. Böyle bir sistem yok orada. Gördüğünüz gibi ben sadece haftanın üç günü çalıştım orada ve on iki saatte bu kadar para yapmışım. Ama bu kadar parayı nasıl yaptım? Bir, bir şey daha ekleyeceğim. Bu kazandığım paranın içine girdikten sonra size şimdi göstermek istediklerim var. Şu gördüğünüz siyah kalpli olanlar arkadaşlar, benim Uber'den kazandığım ekstra paralar, bonuslar diyebiliriz. O zaman bana atanan bir görev vardı. Altta görebiliyorsunuz. otuz tane yolcu taşırsam yüz on beş dolar para kazanıyordum ve görüyorsunuz burada bu görevi tamamlamışım ve Uber'de bana yüz on beş dolarımı en üste vermiş. Siyah kalpliler bana gelen paraları gösteriyor. Başka bir şey daha var. Bu da Uber'in Güzel bir yanı arkadaşlar. Yoğun zamanlarda gerçekten Uber'le yolcu taşımak çok güzel para kazandırıyor. Bunu söylemek istiyorum. İki tane yolcu taşımışım ve onlardan kazandığım paraları görüyorsunuz. Ve gelin bunları detaylıca bir inceleyelim. En üstteki yolcumda on bir dakika yol gitmişim. otuz dört dolar para kazanmışım. Bunun üç doları bahşiş, on yedi doları Uber'den gelen bonus. Çok yoğun olduğu için bu kadar fazla bonus verebiliyor Uber. İkinciye gelelim. altı dakikada yirmi yedi dolar para kazanmışım. Bunun on sekiz doları Uber'in verdiği bonus ve müşteriden hiçbir şekilde bahşiş gelmemiş. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bu kadar fazla para kazanabiliyorsunuz. Eğer ki bunları tam zamanında yaparsanız, tam bonus zamanında, tam böyle uygulamanın patladığı zamanlarda böyle denk getirirseniz böyle güzel paralar kazanabiliyorsunuz. Ve gelin başka bir tane inceleyelim. Burada en üsttekinde görüyorsunuz yirmi bir dakika zaman harcamışım ve kazandığım para sadece on dolar. Nerede kaldı o altı dakikada otuz dolarlar? Görüyorsunuz arkadaşlar, bu kadar acımasız bu uygulama. Yani zamanında yapmazsanız, o zaman yoğun değilse ve size müşteri bahşiş vermiyorsa, uygulama bonus vermiyorsa bu kadar az paralar kazanabiliyorsunuz. Bir altına gelelim arkadaşlar. Yarım saatimi harcamışım. otuz dokuz dolar para kazanmışım. Bu biraz daha iyi ve en alttakini görüyorsunuz. Burada beş dakikamı harcamışım. on dokuz dolar para kazanmışım. Burada on doları bahşiş olarak, üç doları da Uber'in kendi bana verdiği bonus. Görebiliyorsunuz arkadaşlar, bu kadar oynak bir sistem var. Örneklerin üzerinden gösterdim göstereceğimi ve buradan sizin çıkarmanızı istediğim şey şu. Ben işte Uber'le kırk saat çalışsam haftalık bu kadar para kazanabilir miyim? Demeyin artık arkadaşlar. Hiçbir şeyin garantisi yok. Bir gün çok güzel kazanırsınız, bir gün hiç kazanamazsınız. Bu sistem tamamen o anki yoğunluğa bağlı. O anki verilen bonuslara, o anki verilen bahşişlere. Bunlar çok değişken şeyler arkadaşlar. Tamam, hani çok çok kötü yerlere gitmez. Gene bir kazandığınız bir miktar olur ama hadi diyelim Uber yolcu taşıma üzerinden gidelim. Bunun zamanı, en güzel zamanı ne zamandır? Genelde arkadaşlar parti çıkışlarında herkes Uber'e hemen abanır ve herkes bir Uber şoförü bulmaya çalışır. Bu yüzden bu saatlerde Uber'in çok güzel böyle bonusları olur. Ama şunu da söylemek istiyorum. Çok çok güzel paralar kazanılmıyor. Gerçekten kazanılmıyor. Kazandığınız kadar kazanıyorsunuz. Bunun üstüne çıkamıyorsunuz. İşte şu kadar on iki saatte ben altı yüz dolar kazanmışım. Hadi on iki saat değil de üç ile çarp otuz altı saat çalışayım da işte altı yüzü de üç ile çarpayım bin sekiz yüz kazanayım. Böyle bir şeyler yok. Bunları unutun. Artık bana sormayın. Lütfen anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Başka anlatmamı istediğiniz konular varsa lütfen yorumlarda yazın. Sorularınız varsa gene yazın. Benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.